Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Nihan Akdemir. Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının Aşçılık, Ekmekçilik ve Pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak revani hazırlayacağız. Revani için kullanacağımız malzemeler: yüz altmış beş gram un, yüz seksen gram toz şeker, yüz yirmi gram irmik, üç adet yumurta, yüz gram yoğurt, yüz elli milim sıvı yağ, altı gram kabartma tozu. Şerbeti için beş yüz gram su, beş yüz gram şeker, üzerine süslemek için de elli gram toz antep fıstığı. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şeker ve yumurtayı iki üç dakika boyunca çırpıyoruz. Şimdi yoğurt ve sıvı yağını ilave ediyoruz. İrmik, un ve kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Tüm malzemelerimizi çırptıktan sonra fırına atıyoruz. Revaninin tüm tabana eşit dağılması için alttan birkaç kere vuruyoruz. Ya da tezgaha vurabilirsiniz. Tatlımızı yüz altmış dereceye yaklaşık yirmi beş otuz dakika olacak şekilde atıyoruz. Revanimiz fırından çıktı. yirmi dakika dinlendi. Şerbetimizi kaynattık. Şu anda sıcakken üzerine dökeceğiz. Revanimiz sunumu hazır.